Bunları çekebilirsin. Bunların hepsi asker. Şöyle gösterelim. Bunların hepsi dışarıdan gelen kaçak seçmenler. Kars halkının iradesini baltalamaya gelenler. Utanmadan, sıkılmadan burada yaşamak. Çek, çek görsünler hırsızlıkları. Kars halkının iradesini nasıl ipotek altına alıyorlar görsünler. Bu kent sahipsiz değil. Askerle polisle alamazsınız. Halkın iradesi var. Öyle bir dünya yok. Seçmen çok özel olarak telefon uyarısı ve 142 belgesi uyarısını tekrar yapmak istiyoruz. Sizinle birlikte. Evet, bunlar da dışarıdan gelenler herhalde. Nereden geldiniz arkadaşlar?
Fotoğraf çekmedim.
Yok, biz fotoğraf Tamam.
Çekmek istemiyorum.
Nereden geldiniz? Yok, tanımadınız derken nereden geldiniz? Ha?
İl dışından geldik.
Nereden geldiniz? Ha?
224.
Evet, hepsi gördüğünüz gibi kaçak bunlar. Ama yazık bu halka. Bu insanlar burada yaşayacaklar 5 yıl, siz yarın gideceksiniz. Bunu yapmayın. Ve biz size Kars halkının emeğine el koymama çağrısı yapıyorum. Sizi zorla dışarıdan getirdiler.
Zorla gelmedik.
Yani gönüllü mü geldiniz?
Zorla gelmedik. Biz kendi
Burada da yine dışarıdan gelen askerler var. Kars halkının iradesini çalmak için gelmişler. Burada oy kullanıyorlar ve yarın öbür gün bırakıp gidecekler. Emir kulular, bir şey demiyoruz ama onu buraya getiren anlayışı kınıyoruz. Buraya getirip halkın iradesine el koymaya çalışıyorlar. Görüyorsunuz hepsi genç erkek, asker, polis.
Karslı gelse iyi olacak da Karslı gelmiyor ki.
He?
Şu ana kadar Karslı gelmedi.
Karslı tek tük gelmiyor.
Dışarıda.
Dışarıdan asker.
Hep asker polis.
Hep dışarıda.
Biliyoruz, biliyoruz. Allah kabul etmesin. Gördüğünüz gibi hepsi genç, hepsi asker. Kars halkının iradesini çalmaya gelmişler. Kars halkının iradesine ipotek hazırlaya. 5 yıl burada Kars halkı çamuru çekecek. Bunlar da gelip tercih yapacak. Şu anda Kars'tayız. Atatürk İlköğretim Okulu'nun önündeyiz. Burada sandık sayıları arttırılmış. Sahte seçmenler, kaçak seçmenlerin en fazla kaydedildiği okullardan birisi. Neredeyse burada Kars'ta oturan seçmen yok. Her yerde askerler var, dışarıdan getirilenler var. Ve şimdi getirilen bu taşıma seçmenlerle de Kars halkının iradesi ipotek altına alınacak. Kars halkının 5 yıllık kendi iradesiyle seçeceği yönetime el konulmaya çalışılıyor. Biz bütün Kars halkına şu çağrıyı yapmak istiyoruz. Kaçak seçmenlerle, sahte seçmenlerle sizin iradenizi gasp etmeye çalışanlara karşı elinizi vicdanınıza koyun, iradenizi savunun, kentinizi savunun. Hiçbir şekilde burayla bağ olmayan, Trabzon'da, Kayseri'de, Afyon'da, Konya'da oturan, bu kente bir daha hiçbir şekilde uğramayacak insanların bu kentin kaderini belirlemesine izin vermeyin. Sabah akşam alnlarını secdeye koyanlar, namaz kılanlar bugün bütün kentin gözünün içine baka baka hırsızlık yapıyorlar. İradeyi çalmaya çalışıyorlar. Biz bu hırsızlara karşı mücadele ettik, etmeye de devam edeceğiz. AKP'ye bir isim bulacaksak eğer Hırsızlar Partisi diyebiliriz, İrade Gaspı Partisi diyebiliriz.
Talancı parti diyebiliriz ve en önemlisi de bugün Kars'ın iradesini gasp etmeye çalışıyorlar. Ben bütün Kars halkının vicdanına, sağduyusuna inanıyorum, güveniyorum. Bu kumpasa hiç kimsenin geçit vermemesi gerekiyor. Burada kimi seçerse Kars halkı başımızın gözümüzün üstünedir. Ama dışarıdan getirilen kaçak seçmenlerle halkın iradesinin ipotek altına alınmasını kabul etmedik. Bundan sonra da etmeyeceğiz.